Yeni bir yemek keşfettim. Hatta kendim keşfettim. Yeni nefis bir yemek. E, adını da Bereketli Aş koydum. Bir su var, bir e, kavanoz domates sosum var. Yazdan böyle kendi yetiştirdim. Onları tencereme aldım. Ardından bu kadar bir sıvı yağ, yani bir çay bardağı bir sıvı yağ. Ardından ne atıyorum? Sucuk atıyorum. Sucuklar atıyorum böyle. Bir saniye, sucuklarımızı atıyorum. Evet, bereketli aş yapıyorum bugün. Sucuklarımı da attım. Ve sonraki işlemde ne var? Ispanak var, nohut var ve kabak var. Ve buzluktan çıkardım. Biraz çözdürdükten sonra ıspanaklarım var. Böyle kendi ıspanaklarımı kullanıyorum. Kabaklar kendi kabaklarım, nohut kendi kabaklarım, domatesleri hep bahçede yetiştirdim. Bir yalnız ne var? Sucuk dışarıdan. Böyle bunu da attım. Ispanaklardan sonra hemen haşlanmış nohutlarım var. Buzlukta saklıyorum onları. Hemen onu da çıkardım. Onları da attıktan sonra son işlemim ise kabak. Bir tane yeşil kabak. Yine bunu böyle kendim yetiştirdim sabahleyin dalından kopardıktan sonra. Ee, sıcak suyu katıyoruz. Ve tuzunu attıktan sonra bir yarım saat ocakta pişiriyoruz. Evet, tuzunu da atayım ben. Yeterli o. Tuzunu da attım. Ve ocakta pişiriyorum. Yarım saat. Bereketli aşım nefis oldu. Harika bir güzel böyle bol vitaminli bir yemek yaptım. Muhteşem. Evet, bereketli aş koydum adını. Evet, bereketli aş. Ve içinde neler var? Kabak var, sucuk var, ıspanak var, nohut var ve domates sosları var. Harika bir yemek yaptım. Muhteşem oldu. Hoşça kalın.